Siyah, kırmızı, mavi fil dişi ve üç dış stikera uygun üç farklı tasarım Dot, Sport ve Chance. Bu dekorlar eş zamanlı olarak direksiyon simidini, tutma kollarını, vites kolu tabanını ve havalandırma çerçevelerini canlandırıyor. Farklı bir donanım seviyesinde ise müşteri dört renk arasında tercih kullanabiliyor. Siyah, kırmızı, mavi veya havana. Diğer bir donanım seçeneğinde ise aynı renk torpido panelini, kapı panolarını ve aynı renkte döşeme üzerine yansıtılabiliyor. Clio dört ile orta konsola entegre yedi inç yani on sekiz santimetrelik dokunmatik ekranla R N A V sistemi temel ihtiyaçları karşılama iddiasında. Tüm seviyelerde U S B bağlantısı ve eller serbest telefon etmek için Bluetooth fonksiyonlu radyo C D çalar mevcut. Bu yepyeni tasarımda segmentinde daha önce görülmemiş Renault Bass Reflex sistemi ile ses kalitesine de özen gösterilmiş. Bu sistem sadece üç litrelik hacmiyle otuz litrelik subwooferların ses volümü ve dinleme konforunu yaratabiliyor. Opsiyon olarak sunulan Renault R-Link iletişimde limit tanımıyor. Araçta kullanışlık ve ergonomi anlamında da vites kolu önünde mobil cihazlar, M P üç, cep telefonu veya seyyar C D okuyucu için saklama bölümü, bir buçuk litrelik bir şişe alabilen yedi litrelik büyük torpido gözü, torpido gözünün üzerinde açık bir yerleştirme alanı ki bir nokta iki litrelik, koltuklar arasında orta konsolun altında erişilebilir iki bardaklıkla küçük eşyalar için bir yerleştirme gözü, orta kolçak içinde yaklaşık bir litrelik bir göz,